Mine, benim karım Alya ve bunu sen hiçbir zaman değiştiremeyeceksin.
Bu eve layık yok. Ulan sizi ben büyüttüm be. Ben.
Sen de övünürsün değil mi? İyi.
Sen karımı ve oğlumu gitmesine izin verdin. Seninle çok yakın zamanda çok kısa bir konuşma yapacağım anne.
Ne yediği belirsiz karısının. Defolsun gitsin. Bir de kapımı tutuyorsun lan bana.
Seni gerçekten çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum Alya. Ve ayrıca... Teşekkür ederim.
Cihan, Alya'yı kalmaya ve seyahat etmemeye ikna ettikten sonra, onu tüm sorunlardan uzak, yeni bir eve götürür. Cihan, Alya'ya olan aşkını itiraf eder ve öperek birlikte yeni ve mutlu bir hayata adım atarlar. Ancak mutlulukları uzun sürmeyecektir. Ecmel'in, onların hayatını mahvetmek için bir komplo kurması beklenmektedir. Ecmel, Alya ve Cihan'ı küçük deniz üzerinden tehdit ederek rahatsız etmeye başlar. Tüm bunları Albora ailesinin liderliğini ele geçirmek amacıyla yapmaktadır. Bu nedenle Cihan'ı hapse attırmak için bir tuzak kurmaya çalışır. Cihan'ın tutuklanmasıyla birlikte, Ecmel'in her şeyi kontrol altına alması artık çok daha kolay olacaktır.